Başladı mı? Hadi.
Arkadan çek.
Arkada. Tamam.
Arkadan beni gör.
Dik mi alayım?
Yan al yan.
Yan mı alayım? Tamam.
Görüyor musun potayı?
Görüyor, hepsini görüyor. Evet, çılgın atış, çılgın.
Onur. Gel. Onur.
Bu yaptığın neydi?
Ayaklarım takıldı kanka, ondan dengeyi
Evet, şimdi Önerlerin gururu atıyor bak. Önerlerin gururu bak. Bak. Karpuzlama şov.
Seçkin arkaya gitsene seçkin.
İşte. Oo! <laughs> Girdi
Tutun yavrum, ben ceketi çıkardım mı? Ben ceketi çıkardım atacağım demektir.
İşte.
Sen orada kalsana. Ver şu topu be.
Küçük Ramazan alacak şimdi topu. Küçük Ramazan. <laughs> Bak küçük Rambo'dan şovlar bak.
Bu isme bakalım küçük Rambo.
Şş, kameraya bir öpücük yapsana ya.
Bak, Birazdan bu çocuk atacak.
Yaklaş da yapalım, hani futbolcular gol atınca yapıyor ya.
Oh!
Getir bana, getir bana, getir. Ama bir top yapalım söyleyeyim.
Provokatörleri Provokatörleri Allah vermeyin.
Top geliyor.
Beni çek. Bak gidecek.
Bak.
Provokatörlere hiç imkan vermesin Allah.
Ramazan geliyor.
Ya Allah.
Bak.
Ya Allah bismillah Allahu ekber.
Adam besmele okudu. Allah girdi. <laughs> Tam dışarı gitti amına koyayım.
Çekiyorlar bende.
Lan foto.